Selamünaleyküm. Değerli Psikoteknik Çözüm Merkezi kanalıma hoş geldiniz sayın arkadaşlar. Bugün size hayati önemli olan ve çözümünü hiçbir yerde bulamadığımız bir depolama ile ilgili bir konuyu çözmek, bir soruyu, sorunu çözmek istiyoruz. Bunun için devamlı neyi silsek düzelmeyen olayla ilgili bu konuda ayarlara gireceğiz öncelikle. Yani telefonlarda hafıza yetmiyor, işte çözüm e, bulamıyoruz, işte ne yapsak siliyoruz, e, yine doluyor falan diyoruz. Çünkü dosyalar paylaşıyor birbiriyle, paylaşım yapıyorlar. O açıdan e, paylaşım yaptıkları için e, o aradaki bir sürü gizli dosya e, ara ara sıkışıp onların kendi uhdesinde, kendi depolamasında kalıyor. Onlar e, sistemde görünmüyor. E, dolayısıyla aradaki dosyaları silmemiz gerekiyor. E, bu diğer klasörüne veya e, yani uygulamalar diğer klasörüne kaydoluyor. Şimdi bunu kısaca hemen açıklıyorum. E, ayarlara giriyoruz. Burada telefon hakkında tıklıyoruz. Buradan depolamaya tıkladığımızda görüyorsunuz burada bir hesaplama yapıyor öncelikle. Uygulamalar ve veriler, yani diğer bölümü sayılır. Bu turuncu olan bölümü hesaplıyor. Görüyorsunuz turuncu olan bölüm yirmi üç gigabayt şu anda ama normalde ben temizlemeden önce kırk sekiz gigabayt, yani otuz sekiz gigabayt falan bayağı yüklü bir miktarda depolamayı, hafızayı işgal ediyor. Bu çok önemli. Hiçbir yerde çözümü ben görmedim. Bu şu dediğimiz şunlar, bu değil, bunlar değil de en çok görüyorsunuz yer tutan şurada uygulamalar ve veriler. E, fakat burada diyeceksiniz ki bunu yapıyoruz, düzeltiyoruz ama burada buna tıklıyoruz. Tıkladığımızda e, buna tıkladığımızda dosyalar görüyoruz işte. İşte şunu sildim, bunu sildim, şunu sildim diyoruz. E, fakat yine alan açılamıyor. Çünkü en altta paylaşım bölgesi var. Paylaşılan dosyaları bulmadan rahata erişemezsin. Yani çözümü bulamayız. Çünkü paylaşılan dosyalar en çok, en fazla olay burada. Dos, yani yeni indirdiğimiz bütün programlar birbirinin uygulamalar, yani programlar birbiriyle bir şeyler paylaşıyor. Birbirlerinin dosyasını kullanıyorlar ve aldığı her şeyi kendi hanesine atıyor. Yani kullandığı bir videoyu e, silmiyor. Kenara depolama yapıyor. Depolama yaptığı yer de sizin e, telefonunuzun beyni, telefonunuzun hafızası. Sormadan bize devamlı depolama izni veriyoruz bilmeden. Bu depoluyor. Biz de arıyoruz niye hafıza doluyor şu bu diye. Neyse uzatmayalım. Bunu kısaca anlatıyorum zaten. Çok aşırı kısa yapmaya çalışıyorum. Çünkü bundan kısası Sonra bir sürü soru geliyor ki şu nasıl, bu nasıl, işte oraya atladınız, buraya atladınız, zıpladınız. Onun için detaylı biraz anlatıyorum ki, yani özet anlatıyorum ama bundan kısası da olmamaz. Çünkü oldu mu soru yağmuruna geliyor, işte yorumlar çok geliyor. Ee, arkadaşlar ben de anlıyorum tabii ki. Şimdi burada yapacağım şey en alta inmek. En alttaki görüyorsunuz paylaşılan dosyalar var. Çok önemli bu. En altta iniyoruz. Paylaşılan dosyaları açıyoruz. Ee, paylaşılan dosyaları görüyoruz ki devasa boyutta görüyorsunuz. Binlerce dosya buraya yığılmış. Aa diyorsunuz, bunlar ne burada diyorsunuz, değil mi? Evet, bunlar paylaşılan dosyalar. Bu yüzden bu paylaşılan birbiriyle alışveriş yapılan bir sürü dosyayı silmemiz gerekiyor. Yani çok hayati önemli bir şey değilse silin. Ben çoğu şeyimi sildim. E, silince hiçbir şey olmadığını gördüm. E, tabii ki sorumluluk size aittir ama ben yüzlercesini böyle tutarak tek tek böyle tek tek böyle işaretleyip tek tek sildim. E, hep başka dosyaların görüyorsunuz. Pictures dedi, yani resim dosyaları, sinema dosyaları, işte video dosyaları, bir sürü şey fuzuli yere depolanıyor bilinçaltında, art, arka bölgelerde. Dolayısıyla bunları tek tek böyle e, binlercesini siliyorum. Silince depolamadan çok fayda sağladım ve acayip bir yaklaşık on beş, yirmi, yirmi beş gigabaytlık bir alan açılıyor. E, bu çok önemli bir bilgiyi sizle paylaşıyorum. Hiçbir yerde ben görmedim, bulmadım. E, bunun için bana teşekkür ederek kanalıma abone olacağınıza e, eminim ve o konuda sizden ilgi rica ediyorum. E, bu şekilde bunları işaretten sonra siliyoruz. E, ve büyük şeyi göreceğiz, farkı göreceğiz. E, şu anda ben daha önce sildiğim için fazla bir şey yok görünüyor ama çok gigabaytlar oluşuyor böyle. Bunları tek tek silelim. E, çok büyük fark edecek. E, kanalıma abone olduğunuz olursanız memnun olurum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. E, sağlıcakla kalın. Selamlar, saygılar.